Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden çok istediğiniz yirmi bir günlük seriyle karşınızdayım. Evet, yirmi bir günlük serinin ilk videosu da karşınızda bulunmaktayım. yirmi bir gün boyunca birlikte antrenmanlarımızı yaparak sıfır bacak nasıl açılır, şpagat nasıl açılır, bunu sizinle birlikte başaracağız, yapacağız. Evet, hazır mıyız? O zaman videoya geçelim. Evet, ilk ısınmayla başlıyoruz. Vücudumuzu yavaş yavaş ısındırıyoruz zıplayarak. Çok heyecanlısınız bu serinin başlamasını biliyorum. Şimdi öne geri. Nefes alıp vermeyi ihmal etmiyorum. Bacaklarımı yana açıp kapadım. Evet, bravo, süper gidiyorsunuz. Şimdi çapraz bacaklar. Bacaklarımı çapraz yapıyorum. Nefes alıp vermeyi ihmal etmiyorum. Harikasınız. Evet. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Derin derin nefes alıyorum. Ve verdim. Tekrardan nefes alıyoruz. Ve veriyoruz. Süpersiniz. Yavaştan ısınmaya başladığımızı hissettik. Bacaklarımı bir omuz genişliği açıyorum. Ellerim dizlerde. Dışarıdan içeriye doğru dizlerimi çalıştırıyorum. Evet, yavaş yavaş yapıyorum bu hareketi. Şimdi dışarıdan, içeriden dışarıya doğru yapıyorum. Evet, harikasınız. Bıraktım. Çöküp kalkıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bıraktık. Süper gidiyoruz. Şimdi iki omuz genişliği bacaklarımı açıyorum. Dizlerime çöküyorum. Diz kapaklarım dışarıya gösteriyor. Yavaşça zorluyorum dışarıya doğru. Bu hareket çok önemli çünkü sıfır bacak açmada bu alanımızı bayağı bir zorlayacağız. Yavaş yavaş. Süpersiniz, bıraktık. Şimdi sağa doğru döndüm. Elim belimde. Esnetiyorum bacağımı. Diz kapağım ayak parmak ucumu tam olarak geçmiyor. Arkadaki bacağım gergin. Evet, esnetiyoruz, süpersiniz. Hiçbir şekilde arkadaki bacağım havaya kalkmıyor, ayağım havaya kalkmıyor. Esniyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Evet, sol tarafa dönüyoruz, aynı hareketi yapıyoruz. Elim belimde, esnetiyorum. Yavaş yavaş esnetiyorum. Arkadaki bacağım gergin ve ayaklarım hiçbir şekilde havaya kalkmıyor. Gergin bacaklar kırmıyorum bu şekilde.
Evet, esnettiğimi hissediyorum. Bravo. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Şu an bayağı esnediğini ben de hissediyorum. Harika gidiyoruz. Evet. Şimdi sağa, sola bu şekilde esnetiyorum. Burada önemli olan, uzattım bacağım gergin, parmak uçlarımı da kendime doğru çekiyorum. Bir sağ yapıyorum, bir sola yapıyorum. Bir sağ, bir sol. Evet. Şimdi matımı alıp geliyorum. Matımı da serdiğime göre var. Onlara geçiyoruz. Oturdum. Bacaklarımı kendime doğru çekeceğim. Kelebek oturuşu. Evet. Ayaklarımı kendime olabildiğince çekiyorum ve kelebek hareket yapıyorum. Zorluyorum, zorluyorum. Evet, bazılarımız da burada kalabilir bacaklar. Yavaş yavaş zorluyoruz. Birden yapmıyorum. Yavaş yavaş ısınıyoruz şu an. İlk serimizdeyiz. Çok heyecanlıyım bu serinin başladığını artık. Evet, nefes alıp veriyoruz. Acıyı şu an hissediyorsunuz biliyorum. Ben de hissediyorum gayet. Nefes alıp veriyoruz. Eğer aşağı indiremiyorsunuz bacaklarınızı, bu şekilde ellerinizle de yapabilirsiniz. Ya da bir arkadaşınızdan, kardeşinizden, birisinden destek alarak bacaklarınızı yavaş yavaş aşağı değmesini, yardımcı olmalarını isteyebilirsiniz. Evet, beş, dört, üç, iki, bir ve bravo, bıraktım. Bacaklarıma vuruyorum. Nefes alıp veriyoruz. Evet, süperdiniz. Şimdi sağ bacağımı kendime doğru çektim. Olabildiğince çekiyorum. L şeklinde oluyor. Parmak uçlarımı kendime doğru çektim. Esniyorum. Burada önemli olan kamburumla esnemiyorum bu şekilde. Belden esniyorum. Evet, belden esniyoruz. Yavaş yavaş esniyoruz. Birden olmaz. Zorlamıyoruz. Yavaş yavaş. Belden esniyoruz. Nefes alıp vermeyi ihmal etmiyorum. Ve orada kapanıyoruz. Aynı yerde durup kapanıyoruz. Aynı noktada kaldım. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Süperdiniz. Tekrardan beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Aynı bacağı, ay. <laughs> Aynı bacağı diğer tarafa yapıyorum aynı şekilde. Çektim bacağımı olabildiğince kendime doğru. L şeklinde bacaklarım. Parmak ucumu çektim. Esniyorum. Belden esniyoruz aynı şekilde. Esnedik. Esnerken bu bacağım hiçbir şekilde havaya kalkmıyor. Uzattım, bacağım da havada değil. Gergin bir şekilde parmak uçlarımı çektim. Esniyoruz.
Evet, süpersiniz. Nefes alıp vermeyi ihmal etmiyoruz. Bravo. Şimdi kapanıyoruz. Saçlarım engel oluyor. <laughs> Evet, kapandık. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Nefes alıp veriyoruz. Ve verdik. Süper. Tekrardan kapanıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Evet. Bacaklarımız bayağı gerildi. Yumuşatıyoruz bacakları. Evet, derin derin nefes alıyoruz o sırada. Harikaydık. Şimdi önemli hareketlerimizden, egzersizlerimizden birisi. Ellerimi bu şekilde, bacaklarımı yana açıyorum. Olabildiğince bacaklarımı açarak zorluyorum öne doğru. Yavaş yavaş yapıyorum. Arkadaki bacaklarım kendime doğru çekik ve yerde. Yavaş yavaş arkaya ve öne doğru esnetiyorum. Evet, süpersiniz. Bu hareket bacak açmamızda, şpagat egzersizinde ya da kartal egzersizinde, kartal hareketinde de çok önemli egzersizlerden birisi. Evet, beş, dört, üç, bravo, iki, bir ve bıraktım. Evet, bırakırken yavaş yavaş bacaklarımı çekiyorum kendime doğru. Şimdiki hareketimize gelirsek, ama bayağı bir tempolu gittik. Nefes alalım derin derin. Evet. Derin derin nefes alıyoruz. Evet, süper gidiyoruz. Son hareketimize geldik. Oturuyorum. Ay, matım eğilmiş. Oturdum. Rüzgarın gazabına uğramadan. <laughs> Evet, bacaklarımı açtım. Şimdi olabildiğince açabildiğimiz kadar açıyoruz bacaklarımızı. Sağa doğru esniyorum. Evet, burada önemli olan püf nokta. Bacaklarım gergin, yerden hiçbir şekilde kalkmıyor. Dizlerim yere değiyor. Ayak parmak uçlarımı kendime doğru çekiyorum ve esniyorum. Evet. Şu an benim vücudum bayağı ısındı. Sizin de ısındığınıza eminim. Şimdi diğer tarafa yapıyoruz. Evet. Bu sıcak zamanlarda, yazın sonlarına geldik ama bacaklarımızın açılması daha iyi oluyor. Bize bu havalar daha iyi geliyor. O yüzden esneyebildiğiniz kadar esnemeye çalışın. Evet, esniyorum sağa doğru. Şimdi sola doğru. Esniyoruz.
Evet. Şimdi bir tık daha zorlaştırarak öne doğru esneyeceğim. Ellerimi uzatıyorum öne doğru. Öne doğru uzanıyorum. Sanki orada birisi var. O eşyayı almaya çalışıyor gibi esniyorum. Esnerken belden esniyorum bütün hareketleri yaparken. Ve yavaş yavaş adım adım ilerliyorum. Birden kendimi esnetmiyorum. Vücudumu alıştıra alıştıra yapıyorum bu hareketleri yaparken. Evet, süpersiniz. Evet. Ve bıraktım. Evet. İlk serimiz bitti. İlk serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Harikaydınız. Serinin devamı için takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.